Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dört bin kupa anımı çekmek istedim. dört bin kupa oluyorum artık arkadaşlar. Hadi bakalım knockout'a giriyoruz. Arkadaşlar dört bin kupa oluyoruz. Eskiden iki bin sekiz yüz kupa oluyorum diye sevindiğim, iki bin sekiz yüz kupa oldum diye video çekmiştim. Şimdi dört bin kupa oluyoruz arkadaşlar. bin iki yüz kupa kastım. bin iki yüz kupa kasarak sizin için bin iki yüz kupa kastım arkadaşlar. İşler yaklaşık bir dört beş günde bin yüz, bin yüz doksanlarda kupa kastım. bin yüzlerde kupalar kastım. David bomba lamba pum. Arkadaşlar bu arada bunlar arkadaşlar güzelce sekiz kupamızı alıyoruz ve yeni aldığım Dynamike şeyi de güzel bir kupa oldu. Arkadaşlar son yedi kupa. Teke giriyorum. Yok yok. Çifte giriyorum. Ve ikinci olacağız arkadaşlar. Hatta birinci olmayı da çalışırız. Sıkıntı yok. Şöyle. Arkadaşlar bu sıralar izlenmeler çok yükseldi. Kanalımız yüz otuz üç abone oldu. Ve bunu kutlamam, eğer beni yüz elli abone yaparsanız bunun yüz elli aboneye özel şey gelecek. Brawl Stars videosu gelecek. Bunların hepsi ortada toplanmış. Ben bunları bir güzel şöyle bum diye patlatmak istiyorum. Bum. Arkadaşlar çok seviniyorum. dört bin kupa oluyoruz ve prink. dört bin kupa olduk arkadaşlar. Çok iyi. Griff'i de aldık. Ve Griff gel bakalım çocuk. Adam. Gizemli karakterimiz. Arkadaşlar ben buradan Max almak istiyorum. Çok iyi. Yeni karakterimiz Griff. Ve bunu da buradan alıyorum. Yeni karakterimiz Griff'le bir tane maç yapıyorum arkadaşlar. Şimdi çift hesaplaşmaya girdim. Griff'le yeni karakterle yeni bir tane maç yapmak istiyorum. Arkadaşlar dört bin yedi kupa olduk. Çok sevindim buna.
Arkadaşlar sonra altı bin kupa olduğum videosu gelecek. Bayağı bir kupa kasacağız. Arkadaşlar eğer ee, düşüneyim. Arkadaşlar eğer kanalımız bin abone olursa on bin kupa al, kupa olmaya çalışacağım sizin için bir tane videoda. Şöyle yeni karakterimiz Griff'le de bir güzel oynadık. Arkadaşlar bugün dört bin kupa olduk arkadaşlar. İlerliyoruz böyle. Arkadaşlar eğer istiyorsanız Rosa ile birlikte beş yüz kupa kasacağım bir tane videoda. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve